Farklı Kaydet sınıf tanıtımında bugün Blade Master.
The Blade Master is a popular, stalwart member of the fighting community.
Blade Master'lar, Dövüş Komitesi'nin inatçı Jin ve zarif Yun tarafından alınmış popüler üyeleridir.
Taken tenacious, graceful, with the sword, Blade Master
Blade Master, birçok durumda ölüm kadar güçlüdür. Yıkıcı çoklu vuruşlar ve gelen saldırıları engellemek için rakibinin etrafında döner.
around to inflict block any incoming harm.
Blade Master, esnekliğini savaş duruşlarından alır.
It's much the basic applies
Temel duruş, saldırı ve savunmada birçok yeteneğe izin verir.
equal parts attack, defense.
Draw duruşu, hızı ve çabukluğu vurgular.
Draw stance,
Etrafta ve rakibinin üzerinde ışık tahribatına yol açarak tehlikeyi ortadan kaldırır.
flash around and striking from
Yetenekli bir Blade Master, duruşlar arası hızlı geçişi öğrenmeli ve her birinin tüm etkisini elde etmelidir.
eliminating. A skilled Blade Master will have learned to quickly swap
Şiddetli durumlarda Blade Master'lar, kısa ömürlü fakat yıkıcı etkili özel yetenekleri tetikleyen kılıç yığını tekniğini kullanabilirler.
the full effect. But block of
Blade Master, ölümcül bir hamle için onları fırlatabilir.
conjuring ethereal swords, the Blade Master can launch them to deadly effect. The Blade Master is a formidable, very
Blade Master, çok az zayıflık ve gerçek bir güçle combo zincirleyebilen ve kılıçlarının hayal edilemez gücünü salabilen zorlu bir sınıftır.
and unleash the unimaginable power of their blades. Interested? Sign up for a chance to play.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler.